Kaldırma kuvveti var.
Yüzme Bilmeyen Kalmasın programı kapsamında çocuklarımıza yüzme öğretiyoruz. İlköğretim 3. sınıftaki toplam 3500 çocuğumuz havuzlarımızda yüzme eğitimi alıyorlar. Meram ve Karatay'daki okullarımıza yapmış olduğumuz protokolle çocuklarımız servisle okullarından alıp yüzme havuzlarımıza getiriliyor ve burada 16 haftalık bir eğitim alıyorlar. 16 haftalık eğitimin sonunda da inşallah yüzmeyi öğrenmiş olacaklar. Böylece Konya'da 3. sınıfı bitiren tüm çocuklarımız yüzmeyi öğrenmiş olacak. Velilerimize çok teşekkür ediyorum bize gösterdikleri güvenden dolayı. Milli Eğitim'e teşekkür ediyorum. Koordinasyonu çok iyi bir şekilde sağlıyoruz. Eğitim sadece okulda devam eden bir süreç değil. Çocukların eğitim hayatlarına Yüzme Bilmeyen Kalmasın kampanyası çok önemli bir katkı sağlıyoruz ve sporun bir alışkanlık olarak hayatlarında bundan sonra devam etmesi için önemli bir başlangıç oluyor. Denizin olmadığı şehrimizde tüm çocukların yüzme bilmesini de önemli bir farkındalık olarak görüyorum.